Ödeyemedik yani. Cebimizde taşıyoruz, ödeyemedik. <laughs> Ne diyeyim? Ya ben evde bana geliyorlar. Sinirleniyorum, elim ayağıma titreme geliyor. Dışarılara atıyorum kendimi.
Çünkü evde durdukça çocuklarımız artık bize yükleniyorlar.
Başka bir şey yok.
Baba para yattı mı yatmadı mı diye. Biz her seferinde yalanlar uyduruyoruz. Ha bugün yatacak, ha yarın yatacak diye.
Sinirden ağlıyorum ya ben evde.
Evet. Yani eve gidesimiz gelmiyor yarı kadar.
Yemin olsun bak dün öyle bir şey geldi ki. Arabaya bindim, şirkete bastım gittim. Bu para ne zaman yatacak diye.
Şirkette diye bir yetkili bu görevi bulamıyoruz yani soracak.
Yok.
Kendi amirlerimizden başka. Onlar da şey bize haber vereceğiz, size vereceğiz diye işte oyalama şeklindeler. Hala da oyalıyorlar bizi. Yani bayram, iki bayram geçirdik. İki bayramda parası geçirdik. 1000 lira, 5, 1,5 lira, 2000 lira para yatırdılar. Çoğu arkadaş.
Yani
Çoğunu yatırmadılar. Ocak ayından beri alacak olanlar var. Ocak maaşını almayanlar var. Emekli olup da tazminatların 2 sene olup da yeni emekli olanlar var. Haklarını alamadılar. Ondan sonra ne diyeyim? İşi bırakanların Ocak, Şubat, Mart maaşları var. İşi bırakanların. Aralıkta bırakanların Ocak, Kasım maaşları var. Yani gidenler de mağdur, kalanlar da mağduruz hepimiz yani. Hiç kimseye bir para vermiyor. Hep oyalama taktiğinde. Her santrale yatırıyor. Niye yatırıyor santrale? Enerji Bakanlığı ceza kesiyor diye. Onlara biz de yeraltı kömür çıkartıyoruz. Bizi kömür çıkartmamızı kendisi izin vermiyor. Biz her şeyimiz dört dörtlük malzememiz şeyimiz olduğu sürece biz yeraltı kömür çıkartırız.
kurulu düzen hazır.
Kurulu düzen hazır. Yani sadece alacağı bizim haklarımızı verecek. Bir yere birkaç malzeme, eksik malzememiz var. Onları tamamlayacak. Bugün kömür çıkar. Yani çok güzel kömür çıkıyor yani. Dışarıdan kömür getireceğim diye uğraşıyor. Ama bizim orada kömür daha yakın. Çalışma şartlarımız daha iyi olduğu zaman daha iyi olur. Ama alamıyor. Enerji Bakanlığı ceza kesiyor. Enerji Bakanlığı kömür çıkartmıyorsa ceza kessin. Sen niye bu yeraltı haznesini niye kömür çıkartmıyorsun diye kessin. Yani biz bunu istiyoruz. Bakanlıklarımızın ve devletimizin bunu duymasını istiyoruz yani. Ya hep bir taraf bize işçi ayrımcılığı yapıyor. Dediğimiz gibi bir arkadaşı 1000 lira yatırıyor, bunun arkadaşı 3000 lira yatırıyor, bana 1000 lira yatırıyor. Yani biz kendi içimizde bile şeycilik kuruyor yani.
Kaptırıyor.
Yani hep bu şekilde yani. Biz mağduruz yani. 5, 3. ayın, 3,5, 3. ayın itibaren hiç maaş alamıyoruz yani. Vermiyor.
15 Temmuz'dan bu yana mağduruz.
Geçen sene kendisi geldi, toplantı yaptı.
15
Ben dedi işte Balıkesir'de bir yerde tavuk çiftliği varmış. Oraya satacağım dedi. Paralarınızı ödeyeceğim dedi. Bu şekilde bizi oyaladı. Kendisi geldi, söz verdi yani. Ben her hafta para yatıracağım size dedi. Kendi sözünü kendisi durmadı.
Haziran'a kadar mı? Mart, Nisan'a
Mart, Nisan'a kadar bana süre verin dedi.
hiç içeride alacağınız kalmayacak diyor ama
He.
Bundan sonra da inanmıyoruz.
Hiç alacak kalmayacak dedi.
Hani onun sözüne inanmıyoruz yani.
Yani verdiği gitmediğimiz belediyelerden tutun kaymakamlıklara kadar gittik.
İnanmıyoruz sözüne.
Her yere gittik.
sosyal yardıma başvuruyorum, bize şey çıkmıyor ki.
Evet.
Sistemde şey yüksek gözüküyor.
Sosyal yardımlara gittiğimiz zaman da sizin primimiz gözük yatıyor diye gözüküyor ama biz maaş alamıyoruz.
SS. Prim yüksek yaz.
Biz diyoruz ki ya biz tamam SS primimiz yatıyor ama bir de bankaya dokümanına bakın. Bankası yok. Havaleyle. Bugün Ziraat Bankası'ndan para buluyor, aktarıyor. Finans Bank'tan para buluyor, aktarıyor. Bu şekilde aktarma.
Tost hesabı
Hep EFT. Hiç yani bankamız bile yok.
Ocak ayı ikramiyesi, Mart ayının maaşının yarısı, Nisan ve Mayıs ayının maaşlarımızı alamadık.
ki
Bayrama sadece 5000 lira parayla gittik. İki bayrama. Ramazan ve Kurban Bayramı'nda 2500-2500 yatan paramız bu. Evliyim. 3 çocuğum var. Gündelik işlere gidiyorum. Müzik ayağım kazalandı. Yani beton atarken yandı. Yani günlük ne iş bulursak onunla gitmeye çalışıyoruz. 1000 lira, 500 lira yani günlük yövmiyelerde. Şirketin bizi düşürdüğü hali bu. Yani Haziran'ın 3'ünden beri ücretsiz izindeyiz. İşte ne iş bulursak yapmaya çalışıyoruz. Buraya haklarımızı almaya geldik. 10 yıllık tazminatım var. 3 aylık maaşım var. Yani toplam 500-600 bin lira alacağım var.
Madende çalışırken yani maaşlarımızı istiyoruz. Yani maaşlarımızdan harici bir şeyler istemiyoruz. Onun haricinde hani şeyimiz yok. Ama zannetmiyorum bu şirketin düzeleceğinden, bu hani devletin bize şey yapacağından. Yani biz her gün grev yapmaktan artık gına geldi. Yani biz emeğimizin karşılığını istiyoruz. Çoluğumuzun, çocuğumuzun hakkını istiyoruz. Devamlı istihdam istiyoruz ama yani zannetmiyorum bu şirkette istihdam olacağını. Çoluğumuz, çocuğumuzun hakkını, yani çocuğumuza bir şey alamıyoruz. Evimize bir şey alamıyoruz. Ondan sonra ne bileyim yani önümüzü göremiyoruz yani bir şey alırken düşünüyoruz, 40 kere düşünüyoruz yani. Bir markete girdiği zaman bir şey alacağımız zaman 40 kere düşünüyoruz. Ya ben bunu artık dile getirmekten bıktık yani. Bir şeyleri yapmak istiyoruz ama yapamıyoruz. Elimiz kolumuz bağlı. Piyasada çalışmak istiyoruz ama millet yani bizden oradan ücretsiz olduğumuzu biliyor. Paraları da düşürüyorlar. Yani 1,5 alacağımızda 1 milyara çalıştırıyorlar. Öyle diyeyim ben size. İnsanlara şey yok, acıma duygusu yok. Biz de bir şeyler yani yapmaya çalışıyoruz ama elimizden hiçbir şey gelmiyor. Depremde, mepremde yapın yani çağrılıyor. Biz gidiyoruz, seve seve gideriz. Yine de gideriz. Devletimiz, milletimizi temsil ederiz orada. Her türlü şekilde. Ama bunun kıymeti bilinsin istiyorum yani.
2 hafta önce santralı durdurdular. Santralda arıza yok. Ha. Arıza var diye gösterdiler. Grev oldu. Eskişehir valiliğinden izin alındı. 5 gün grev yaptılar. 5 gün sonra paralar yatırdılar. Santral paralarını bize yatırmadılar. Maden işte çalışmak istemiyor diyor. Kapatacağız diyor. Senelerdir bu kömür çalıştık, kömür de çıkarttık. Hiç malzeme yok. Malzeme yok, kömür çıkarttık yani. Arkadaşlar çıkarttılar yani. Bir vardiyada 5000 ton kömür çıktı yani.